Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda kış jokerleri etkinliğinde bulunan önemli aşama yolunda ödülleri alacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Hemen etkinliğe baktığımızda etkinliğimiz artık otuz dokuz saat sonra bitiyor. Dün akşam F C Mobile resmi Twitter hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı ve paylaşıma baktığımızda bizler TOTY kart tasarımlarını görebiliriz. Burada yine bir tahminde bulunmamız gerekiyor. Kartlara baktığımızda aslında oyuncuları şöyle sizlere söyleyebilirim. doksan yedi genlik santraforumuz Haaland, doksan yedi genlik bir diğer santraforumuz bu kez etkinlik ikonu olacak kendisi Ronaldo ve doksan altı genlik Hollandalı kalecimiz Van der Sar olacağını düşünüyoruz. TOTY etkinliği oyunumuza kış jokerleri etkinliği bittiği anda gelecek. Usta yoluna geldik şimdi. Burada toplamda sekiz yüz seksen puanım var. yirmi dört kez yolu tamamladım ve artık burada puan harcama gereği duymuyorum. Çünkü bu puanları yeni gelecek TOTY puanlarını almak için kullanabiliriz. Şimdi ilk önemli aşama yolundan başlamamız gerekirse buradan bir tane ödülümüz var. Ben Dudek kartı almak istiyorum. Hemen paketimizi açalım ve ödüllerimizi alalım. Bir diğer ödüle geldik. Stoper ve santrfora ihtiyacım olmadığı için doksan genlik Medio, Mascherano ve beş milyon jeton ödülümü buradan bir alıyorum. Sağ tarafa doğru kaydıralım. Yine açık arttırmaya kapalı kartlar kullanmak istemiyorum. O yüzden iki tane Mascherano kartı hem TOTY etkinliğinde bu kartları veya alacağımız herhangi bir kartı geliştirmek için Mascherano kartını kullanabilirim. Buraya geldik şimdi. Buraya baktığımızda ben seksen altı doksan beş gen arası karma versiyon satılamaz oyuncu paketini açmak istiyorum. Belki pakette şanslı olabilir, bir prime ikon çıkarabilirim. Hemen al diyelim. Bakalım paketten bonus bir nokta bir paketinden hangi ödül çıkacak? Prime ikon falan çıkmadı ama yola gidiyoruz. Meo geldi buradan. Girona takımından Herrera çıkması gerekiyor. seksen sekiz genlik kart paketten çıktı ve buradan almış olduğum ödülleri de görüyorsunuz. Yani şanslı bir paket açılımı olmadı. İyi başlamadık maalesef. Devam ediyoruz. Burada seksen dokuz doksan beş gen arası karma versiyon oyuncu paketimiz. Hemen al diyelim. Bakalım ne çıkacak. iki nokta bir bonusunda açıyorum paketi ve Hollanda bayrağı. Sağ bek geldi buradan. Inter takımından seksen dokuz genlik Dumfries olması gerekiyor. Maalesef kış jokerleri etkinliğinde görmüş olduğunuz bu yolda seksen dokuz doksan beş gen arası oyuncu paketlerinden şanslı olmadık ve çıkardığım ilk hesaba ödülleri gördünüz. Hemen dilerseniz bir sonraki hesaba geçelim. İkinci hesaba geldiğimiz zaman tekrardan bu hesapta artık Mascherano falan ödüllerini almak istemiyorum. Paket açalım sadece. seksen altı doksan beş gen arası oyuncu paketi. İkinci hesapta paketten Prime yani ikon falan çıkmadı. Sağ bek geldi buradan seksen dokuz genlik Dumfries çıktı paketten.
Yani iyi bir paket açılımı yine olmadı maalesef. Devam ediyoruz. seksen dokuz doksan beş gün arası bu oyuncu paketini hemen bir açalım. Bir sonraki hesaplarda artık satılabilir oyuncu paketini açacağım. Fransa bayrağı Milan geldi buradan. Ekranlarınızda Minion çıkardık paketten. doksan iki genlik kart. Bayağı bir güzel oldu. Vay canına, böyle bir paket açılımı beklemiyordum ama gerçi satılamaz, açık artırmaya kapalı bir kart ama olsun, güzel. seksen yedi doksan beş gün arası artık sanırsam oyuncu paketini açmayacağım ya. Bu paketler daha iyi, daha güzel, yüksek yani oyuncular çıkıyor. Hatta bir hesaba bakalım. Hesapta kulüp bölümünde Van der Sar kullanıyoruz. Üçüncü hesaba geldik şimdi ve bu hesapta da aynı paketleri artık açmaya karar verdim. Arjantin bayrağı stoper geldi buradan. Real Betis takımından kaç genlik olabilir oyuncumuz? Abi yapma, seksen altı genlik stoper. Tüm oyuncular seksen altı gen. üç tane oyuncu seksen altı gen stoper. Bayağı bir kötü. Hadi bakalım bu pakette bonus iki nokta bir paketinde iyi bir kart ver, iyi bir oyuncu ver. Hollanda bayrağı sağ bek değildir umarım ya. Abi yine seksen dokuz genlik Dumfries çıktı paketten. Yani görüyorsunuz maalesef iyi olmadı bu. seksen altı doksan beş gen arası oyuncu paketlerinden zaten seksen altı genlik sadece oyuncular çıkıyor. Yani doksan üstü bir oyuncu çıkmıyor. O zaman satılabilir oyuncu paketini açalım. Portekiz bayrağı belki güzel bir oyuncu çıkabilir. Sol kanat geldi buradan. Sporting takımından ekranlarınızda Pedro Gonçalves'i aldık. Şimdi sırada seksen dokuz doksan beş gün arası oyuncu paketimiz var. Bu hesaba güzel bir ödül çıkaracağımı düşünüyorum. Sağ bek Dumfries çıkmaz umarım. Onun dışında iyi bir oyuncu, doksan üstü oyuncu bekliyorum. Arjantin bayrağı. Maxwell orta saha abi Lo Celso ve kendisi seksen dokuz gen. Maalesef ödüller bu şekilde. Bu arada sizler bu paketlerden hangi oyuncuları çıkardınız yorumları yazabilirsiniz. Çok merak ediyorum hangi ödülleri aldınız acaba? Bir sonraki hesaptan videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce yapmış olduğum gibi tekrardan seksen beş doksan beş gün arası ilk olarak oyuncu paketini açacağım. İkon çıkardım sandım ilk başta. Almanya bayrağı santrofor geldi buradan. Undav olması gerekiyor. seksen altı genlik kart. Peki kartın paketin devamında seksen beş genlik bir sol bek varmış. seksen dokuz doksan beş gün arası oyuncu paketi. Dumfries ve Lo Celso dışında güzel doksan üstü bir oyuncu bekliyorum. İkinci hesaba Maignan çıkardık. Bayağı bir güzel ve buraya yine Lo Celso geldi. Tottenham takımından maalesef yine seksen dokuz genlik bir kart. üç milyon değer ama açık artırmaya kapalı. Ben bu paketleri açmadan önce gerçi paketlerden güzel yüksek yani oyuncuları çıkaracağımı düşünüyordum. Böyle bir paket açılımı beklemiyordum. İlk çıkarttık buradan İngiltere bayrağı geldi. Sağ orta geldi ve McManaman olması gerekiyor. Evet, doksan bir genlik sağ orta satılabilir McManaman kartı dört milyon yüz yirmi bin değer. seksen dokuz doksan beş gün arası satılamaz karma versiyon sadece bir tane oyuncunun bulunduğu bu pakette.
İkon değil. Hol. Abi Dumfries mi yine sağ bek ve Inter takımından Dumfries çıktı hesaba. Hep böyle olacak sanırsam. Hep bu paketten seksen dokuz genlik oyuncuyu çıkaracağız. Son dört hesap kaldı geriye ama sadece iki hesapta paket açılımını yapacağım. Diğer iki hesapta, geriye kalan son iki hesapta ben sadece buradan seksen bir genlik kaleci Dudek ve Mascherano ödüllerini alacağım. Şimdi buradan ilk olarak bu paketten başlamak istiyorum. seksen dokuz doksan beş arası oyuncu paketimiz. Umarım iyi bir oyuncu paketten çıkarırız. İlk oyuncu çıkardık, işte bu yola gidiyoruz. Almanya bayrağı. Sağ orta geldi buradan. Hero Cards kim olabilir? doksan genlik Riken çıktı paketten. İyi. Yani en azından seksen dokuz dışında bir oyuncu gördüm. Paketi açmak istemiyorum ya. Satılabilir paket açacağım. Bonus bir nokta iki paketinde ver bakalım, yine bir ikon bekliyorum ama ikon çıkmadı. İtalya bayrağı. Sol bek geldi buradan. Fiorentina takımından seksen altı genlik sol bek Parisi'yi aldık ve devamında Christian Tello'yu görüyoruz. Yedek hesaptayız ve ben yedek hesapta sizlere hep şanslı olduğumu söylemişimdir. Yani bu hesapta bilmiyorum bir şeyler mi var acaba? Çünkü hesaba hep iyi ödüller çıkıyor. Şimdi bir kez daha şansımı denemek istiyorum. Almanya bayrağı Merkez Orta saha geldi buradan. Arsenal takımından doksan genlik Havertz çıktı. İyi, güzel, altı milyon değer ve bu pakette ben seksen altı doksan beş arası oyuncu paketini açmak istiyorum. Belki olabilir. bir nokta bir paketinde ikon mu? Hayır, ikon değil. seksen altı genlik oyuncu çıkmaz umarım. Santrfor gel. Abi bu ne ya? seksen sekiz genlik Cucho Hernandez çıktı paketten. İki tane de aynı oyuncudan aldık. Maalesef yedek hesapta bugün şanslı olamadık. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi toplam sekiz hesapta Kış Jokerleri etkinliğinde bulunan önemli aşama oyuncu paket açılımını yaptık. Paketten çıkardığım ödülleri gördünüz. Sadece bir hesaba doksan iki yani kaleci Maignan çıkardım paketten. Onun dışında iyi bir oyuncu çıkmadı maalesef. Sizler o paketlerden hangi ödülleri çıkardığınız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. TOTY etkinliğimiz çok yakında geliyor. otuz dokuz saat sonra artık oyunumuza geliyor. Bu hafta Perşembe günü oyunumuzda yeni ön etkinliğimiz TOTY etkinliği olacak. Umarım güzel bir etkinlik olur ve o etkinlikten bizler iyi ödüller alabiliriz. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.